GSS prim borcu düzenlemesi yasalaştı. Peki tüm GSS borçları silindi mi? Hemen cevap verelim hayır. Buyurun ayrıntılara. TBMM'de bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Hükme göre 1 Ocak 2015 öncesine ait olup ödenmemiş GSS primleri ile gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacaklarının tamamının tahsilinden vazgeçilecek, hükmün yayımlandığı tarihe kadar söz konusu süreler için ödenmiş olan primler iade ve mahsup edilmeyecek. Kısacası sadece 2014 yılında oluşan borçlar ve faizleri zaman aşımına girmesin diye silindi. Yoksa vatandaşa kıyak falan yok. Bu tarihten sonra oluşan borçlar aynen duruyor ve bu borçlar için icra takipleri başlatıldı. Doğru bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. GSS prim borcu düzenlemesi yasalaştı. Peki tüm GSS borçları silindi mi? Hemen cevap verelim hayır. Buyurun ayrıntılara. TBMM'de bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Hükme göre 1 Ocak 2015 öncesine ait olup ödenmemiş GSS primleri ile gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacaklarının tamamının tahsilinden vazgeçilecek, hükmün yayımlandığı tarihe kadar söz konusu süreler için ödenmiş olan primler iade ve mahsup edilmeyecek. Kısacası sadece 2014 yılında oluşan borçlar ve faizleri zaman aşımına girmesin diye silindi. Yoksa vatandaşa kıyak falan yok. Bu tarihten sonra oluşan borçlar aynen duruyor ve bu borçlar için icra takipleri başlatıldı. Doğru bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. GSS prim borcu düzenlemesi yasalaştı. Peki tüm GSS borçları silindi mi? Hemen cevap verelim hayır. Buyurun ayrıntılara. TBMM'de bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Hükme göre 1 Ocak 2015 öncesine ait olup ödenmemiş GSS primleri ile gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacaklarının tamamının tahsilinden vazgeçilecek, hükmün yayımlandığı tarihe kadar söz konusu süreler için ödenmiş olan primler iade ve mahsup edilmeyecek. Kısacası sadece 2014 yılında oluşan borçlar ve faizleri zaman aşımına girmesin diye silindi. Yoksa vatandaşa kıyak falan yok. Bu tarihten sonra oluşan borçlar aynen duruyor ve bu borçlar için icra takipleri başlatıldı. Doğru bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. GSS prim borcu düzenlemesi yasalaştı. Peki tüm GSS borçları silindi mi? Hemen cevap verelim hayır. Buyurun ayrıntılara. TBMM'de bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Hükme göre 1 Ocak 2015 öncesine ait olup ödenmemiş GSS primleri ile gecikme cezası ve gecikme zammı gibi feri alacaklarının tamamının tahsilinden vazgeçilecek, Hükmün yayımlandığı tarihe kadar söz konusu süreler için ödenmiş olan primler iade ve mahsup edilmeyecek. Kısacası sadece 2014 yılında oluşan borçlar ve faizleri zaman aşımına girmesin diye silindi. Yoksa vatandaşa kıyak falan yok. Bu tarihten sonra oluşan borçlar aynen duruyor. Ve bu borçlar için icra takipleri başlatıldı. Doğru bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.